Evet. Sons of Forest bölüm dokuz. Kadın videoya girmeden önce gel gel işareti yaptı. Ben de onu takip ediyorum arkadaşlar şu anda. Tabii benim iki üç katı hızlı koştuğu için biraz zor takip ediyoruz da ediyoruz bakalım. Böyle bir giriş yaptık bu bölüm. Bakalım ne olacak. Götürüyor bizi bir yere. Göle düşmeyek lan. Nereye götürecek acaba bizi? Aa, burada da mağara var. Girdik mi acaba buraya? Mazlum gel gel.
Geldim de. Kadın.
Gel gel dedi. Bizi bir yere getirdi. Aha ne bu? Ne lan bu? Elektroşok cihazı.
Di.
Hadi canım.
Kadın.
Kadın seni var ya. Seni sevmeye başladım.
Ha, bir de ok işareti yapıyor.
He, beğenme işareti yapıyor. Sağ ol.
Peki ok işareti nasıl kullanıyoruz? Bir dakika. Şimdi normal diyoruz.
Basılı tutunca.
Ha, mantıklı.
<laughs> Müthiş müthiş, ben bunu çok beğendim. Aferin lan. Thank you.
Ha, kadın zaten thank you'nu duyuyor zaten.
Olsun oğlum. Girek mi hazır şuraya gelmişken? Ev işareti var burada.
Ha.
Niye? Aa, çadır kurmuş. Bu girdiğimiz mağara.
Ya gel devamlı getir.
Dolanak ya. Buraya mı girek? Girek lan, hadi yürü lan.
Yani elektroşokumuz var da.
Zırhı yapak. Ama zırhımız yok.
Hmm, yapacak bir şey yok.
Neyse hadi bakalım.
Doktor
Sevi buraya mı alak?
Ya da yapalım. Şey, e, neredeydi?
Girek ya.
Kevin geldi lan buraya. Niye?
Ne bileyim, gelsin Kevin de var.
Şey, e, şurada neredeydi?
Bura nere?
İşte şuradaydı.
Bura bizim girdiğimiz yer değil ki.
Bizim girdiğimiz yer. Canım.
Saatleri aldım. Beni açım ya. Bir yemek yemem lazım önce.
Bu arada map'teki ünlemler yok artık.
Şunu bir yiyelim. Kış oldu ya, gömülmüştür onlar. Şunu içeyim bir tane de.
Reis bantın var mı ya?
Bantım bir tane var. Ona da
Bence zırh yapalım.
kemik ürettim bir tane.
Ben geyik seti giydim. Evet, tamam. Giyiyorum hatta direkt onu.
üç dört oldu kemik.
Ay, ay,
Başka bant yok.
güzel.
Okey.
Hem geyik var hem de şey var. Bende. Kemik seti de var şu anda.
Biraz kemik seti var bende. Buraya girdik mi sen, emin misin ya? Aşağıda yaratıkların olduğu yer mi bura?
Evet.
Hadi ya, hadi bakalım. Hanım abla adamsın ha.
Bir dakika, fişeği, fişeği alalım.
Yine spam oldu mu bunlar sence?
Ha, fişeğin varsa fişek alsana abi. Bende fişek yok.
Kuru kafaları toplayamıyorum bak ya.
Oğlum bura boş la. Öldürdük ya.
Boş değildir abi, geri spawnlamıştır.
Boş gözüküyor. Al fişekler burada. Boş la. Aşağıda normalde yatıyordu bunlar. Buraya girdiğimiz için boş. Bir daha bir daha spawn olmuyor. Aa oluyor.
Kafasına şok cihazı verdiği.
Öldü mü?
Hayır.
Sen balta al ben şokla gezeyim ya da sen şok al ben baltayla gezeyim.
Öldü normalde. Heh, heh.
Heh.
Gerisini
Orada bir iki tane daha var bunlardan.
dur, seti giyelim ilk başta da.
Aynen.
Tam burada bir tane vardı. He, kestik ya ufaktan. Sürünüyor lan bu. Ya da sen mi süründün?
Yok yok suyun şeyini. Şurada var bak karşıda bir tane. Gel. Hanım abi.
Hanım abi.
Hanım abi.
Yat aşağı.
Aa, pil bitti doldu.
Sürekli ağır saldırı yapma. Bir kere yap sonra vur. Düz vur. En mantıklısı.
Mantıklı.
Zaten ikimize ayrı ayrı var ya.
Envanterimden direkt pili çekti oyun ha. Aferin lan. Oyun adamsın ha.
Ben de şu seti de giyerim hızdan.
Neyi? Burada başka bir şey yok.
Şey.
Şurada var mıydı? Burayı da topladık ama belki gel bir daha bir şeyler vardır. Aa, bant var burada, gel gel.
Hani. Aha.
Burada yerde bir tane var.
Güzel alalım. Sen kendi su doldur.
Piller var. Yemek, ağrı kesici, ilaç. Su nereden dolduracağız? Burada dolmuyor. Yarım ya.
Kurşun bak. Bak yine kurşun var.
Molotof, kurşun, ilaç.
Ama
Burada bir sürü ilaç.
dokuz tane var. Geçmiyor. Kurşun acaba?
Topla bakayım.
Kurşun saçma kurşun. Pompalı mermisi bu ya. Tamam tamam.
Beğenmiyor mu oğlum? İleride kullanırız.
Abi yani ne bileyim pompalı mermisi şu an daha fazla.
Tamam bende de fazla da bir şey olmaz. Pompalımız olmadığı için fazla.
Pompalıcı olsun bak ne kadar az geliyor.
Devam mı?
Devam devam aşağı ineceğiz.
Ölmeyelim de.
Ben burada yarısı korkmuştum ya.
Ya yarasa var burada.
Bosslar da canlandı mı o zaman?
Abi çık buraya patlatayım iki dakika. Çık çık. Ne olursun. Seni.
Öldürmeyek mi?
Öldürek işte, patlatıyorum da.
Öyle mi öldüreceğim?
Ama yaratıklar da olacak buraya, haberin olsun.
Aha C dört var burada, zaman ayarlı bomba.
Al al onları al. Hepsini al.
Ben alamıyorum.
Abi ben şunu alalım. Ben de tamam.
Yer yok üstümde. Kol bacak falan topladım hep.
Bir dakika.
Ne yapacaksın ya? Gel işte öldüre öldüre gideriz. Boss'a şok çalışacak mı? Ben onu çok merak ediyorum lazım.
Şey dur, fişekleri atak ya. Kör olacağız bak. Burada iki kafalı var. Haberin olsun.
At.
Bu da son fişeğim bu arada. Sen de kullanıyorsun bu arada.
Boss şunların arkasında var. Bende de üç tane var.
Bak şu ağzı büyük olanın bacağını vuruyorsun, sonra kafasına vuruyorsun. Sersemliyor.
Elektroşok verdi oğlum hatun bize artık. Bitti bu arada benim de. Burada hiçbir şey yok.
Ya yavaş yavaş eğilerek gideceğiz artık.
İp.
Yapacak bir şey yok.
Niye eğiliyoruz ya?
Abi neden mi eğiliyoruz? Ses vermemek için.
Korkak mıyız lan biz?
Abi şey göreceğim diye. <laughs> Sefer tasını. Adam gelecek kafana vuracak.
Vursun. Elektroşok var oğlum. Şu an hiçbir şeyden korkmuyorum. Aha orada yerde bak, gördün mü?
Hele bakın.
Yerde bak aşağıda. Yedi onu.
E sen, sen beni fark ettin. Bu beni fark etti.
Yok evet fark etti.
Yatsın aşağı. Döv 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 döv. Ortaya al, ortaya al, ortaya al. Şok vuruyorum. Vuramadım. Döv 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 döv. Kes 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 kes. Kes.
Easy.
Easy oyun. Hey kafamı
Elektroşok abi müthiş.
Bu arada şey de var.
Ne?
Tabancası da var.
Neyin?
Çok tabanca çekmesi. Tabancası da var.
Ben bilmem.
İleride de var.
Bitti var var biliyorum, bir tane daha var da göremiyoruz ki. Şunu şöyle çevirsek.
Oo, iki kafalı, iki kafalı, iki kafalı geliyor.
Tamam gelsin.
Geldi.
Sana fokus. Bana fokus. Çok var.
İkisi, iki videoda ayrı ayrı veriyorsun. Evet, nerede fight? Nerede şey? Tamam öldüm bunlar kes. Bundan iki tane al.
Easy. İki tanem var.
İki, deri, iki deri almamız lazım bizim bundan mantıken. Alamadık.
O kadar uzun boylu değil lazım.
Ama iki vücutlu reis. Mantıken iki.
Bence normal gidekle eğilmeye falan gerek yok. Gelene yapıştırırız.
Pil var mı? Pil de var etrafta.
Pilim var da birkaç tane üstümde ya. Dolar.
Benim iki tane kaldı galiba bakayım. Aynen benim iki tane pilim kaldı.
Tamam yeter.
Sağda.
Nerede?
Senden mi ses geldi? Pist diye bir ses geldi.
Böcek şey bebekler. Zırh katliamcıları.
Bebekleri
Burada sanki bir şey mi var?
zırh katliamı.
Ee, zırh katliamcısı oğlum bunlar.
Bak bebek. Aa nasıl koşuyor? Bak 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 bak. Seni
Çarpıyor mu la bebeklere?
He. İyi çarptım bu arada. Çok güzel çarptım. İki defa sekti.
Yemek.
Vurdu galiba sana.
Elektro devre. Fişek fişek aldım bunları.
Aldım aldım.
Üç tane fişek var.
Ya o kayanın arkasında yere yapıştırdım da onu şimdi nereye gitmiyorum. Şu an karanlık diye çok ürkütücü ya.
Evet biraz ortam ürkütücü de geldik işte ya.
Burada kesinlikle yatırım şey yok. Yavaş gidelim, yavaş gidelim, yavaş gidelim, yavaş gidelim. Burada ho bir dersi bir bağırırsa bizi göreceğin.
Oğlum ben de bağırırım.
<laughs> Sen de bağırırsın. Adam kaldı.
Eee, olur biter.
Adam saldırmak için bağırıyor reis.
O bana bağırırsa ben de ona bağırırım yani.
Şimdi buranın ilerisinde sağında var. Haberin olsun.
Evet biliyorum.
Bir de şu suyun ortasında vardı bir tane yaratık. Onu öldürmüştüm ben.
Aha burada niye bu var? Yol gösteriyor bunları. Sola at sola.
Sağ taraf bomboş abi. Burası komple dümdüz bomboş aşağıya doğru. Bak mesela şöyle atacağım. Ben burada bu yüzden burayı ürkütücü buldum. Çok geniş bir mekan. Çok geniş bir yer. Haddinden geniş yani. Haddinden fazla geniş.
At at bir iki tane daha at.
Bu bitti ki.
Dur o zaman. Aa! Nazım.
Aha, aha, aha. Ya yapayım bak. Bir dakika dur bir dur. Göstereceğim, vurma. Elektroşok vurma.
Bir şey daha gelecek. Nazım.
Bak görüyor musun?
Ha küçük bu.
Soldan geldi, soldan geldi, soldan geldi.
Tamam. Küçük bu sağdan da geliyor.
Bak bacağına bir tane vuruyorsun yere yapışıyor, görüyor musun? Sürekli bacağına mızrak. Bunu alayım mızrak.
Ölmedi o.
Tamam o kaçıyor. Şunu cesedini keselim. İki oldular.
İkiler zaten.
O ölmemiş, ölmüş, ölmüş. Havada kesiyorum, gör.
Oğlum cesetleri aynı anda kesek de sana da versin bana da versin.
Ben iki tanesini kestim önce.
İşte öyle yapınca ben kesemiyorum. Bak gitti benden şu an bu.
Ben nereye gitti?
İkisi de çöp.
Tamam önden ben gidiyorum.
Bunu da kestim. Bu da çöp.
Tamam ben.
İkimize de alalım. Bir tanesi var şurada bir yerde gel. Nereye kaçtı?
Sen nerede oğlum? Kestim onu ama.
Bir tanesi kaçtı.
O gelmiş.
Aha arkada. Arkanda arkanda.
Üç, iki, bir.
Bas bas bas.
Bastım.
Aynı anda alınca alıyor.
Bir şey olmaz.
Sonra alamıyoruz. Aynı anda alak.
Bir çekeceğim. Acaba burada ne alıyorsun? Bak eline mızrağı al ya.
Bilmiyorum.
Ben mızrak kullanacağım burada.
Tamam ben şok ya.
Tamam. Sen şokçu musun, ben mızrak.
Dur.
Bir şey yok. Ben korkmuyorum artık yaratık. Aa bak ileride çıkar. İleride çıkar. Gel gel gel.
Aynen gördüm de şu sola sağa da bak bakmayalım mı?
Bakalım bakalım. Şöyle sollara gidiyorum.
İyi ben mız şeyi aldım geri baltamı. Boş gibi ora.
Evet burası boş.
Boş boş evet ya. Ne var acaba lan?
Allah'ım.
O ne? Hemen şok cihazımıza.
Ya bir aşağı bakayım. Bak mızrak dövüyorum, görüyor musun? Hemen yere açacak. Bir daha bacağına vuruyor. Kustu, suratıma kustu. Aynı anda.
Gel bas bas bas. Tamam.
Bastım bastım. Sen eğilirken ben basıyorum.
Animasyona girerse veriyor.
Yukarısı neymiş lan böyle?
Değil mi? Yukarı. Aa, patlatacağız mı acaba?
Ya patlatmayız. Onlar boş loot. Yapışkan bomba yok ki elimizde.
O da doğru. Gidelim bakalım. Aha. Burada daha hala da madenci cesetleri var. Oğlum burada ne kazıyorlarmış bunlar ya?
Artifek mi var acaba burada?
Radyasyonlu bir şey herhalde ki. Millet hem böyle evrim geçirmiş. Şunu çevirek la.
Yok ya. Şey, bebek var bu arada.
Ama çeviremedim.
Bebekler var daha doğrusu.
Onların kankileri yok mu?
Sen de onlar ya.
Çek çek köşeye dur. O zırhımı aldı bu arada zırhım. Katana yok mu ya?
Katana lazım değil mi? Şerefsiz. Burada da bu dayı boş mu böyle? Valla.
Evet, gel.
Bu dayı, bu da boş. Eliyle bu tarafa ok yapmış bak. Bir şey de düşmüyor bunlardan.
Ya önceki oyunda Forest'ın yüzün değişmiş ha.
Para düşüyordu.
Bak.
Oğlum yürü git.
<laughs> Çok çirkin.
Çok değişiksin.
Çok çirkin.
Mor ışık.
Siktir. Ha bak üç tane var.
Acaba böyle şey falan mı var? Hani bazı yazılar var ya mor ışıkta gözüküyor sadece. Öyle bir şey mi? O yüzden mi böyle yaptılar?
Elektroşok cihazı mı böyle acaba?
O da olabilir.
Bak mesela girişte bir tane şey vardı. Çizim vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Büyük ihtimal oraya gidiyoruz biz yavaş yavaş. Bana nerede geliyor? Aşağı indik, şimdi yukarı çıkıyoruz. Ne bu? Mağara çıkışı mı?
O da olabilir. Adanın diğer tarafından da çıkıyor olabiliriz. Oğlum korkutmayın beni ha.
Tamam. İşte yavaş yavaş yürü bak. Koşmadan gidelim.
Kanka sol.
Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Sol mu? Sol. Bak sol tarafta daha çok maden var.
İşte o yüzden sol.
Kemik var. Kemik var. Ee, ne var burada yaratık olarak? Ay burası sen bence biz daha tehlikeli bir yer.
Kanka bence de daha tehlikeli bir yerde girmeyek mi yani? Mecbur gireceğiz.
Bak ben, ben mızraklıyım. İleride yaratık var sanki.
İleride var evet, bebekler var ya. Bir tane molotof at ölsünler ya.
Molotofum yok. Bombam var. Zırhımın anasını ağlat. Gel. Gel.
Öl lan! Ağzına tükürdüm bebesi.
Bir Dying Light birde ve ikide bir de burada. Bebekleri hiçbir zaman sevmem.
Dying Light ikide bebek yok ki. Var mıydı hatırlamıyorum.
Dying Light birde var.
Bir de var da.
Çığlık atıyorlar anasını. Hayvan gibi çığlık atıyor.
Bir de yok. Aha burada yerde yemekmiş.
Değil mi?
Meal. Kanka bura patlamalık bir yer olabilir mi? Emin misin öyle?
Abi eğilerek girdiğime göre.
Eminsin. Sağa mı gitsek acaba?
Abi bir dakika ben yukarı çıkacağım ya. <laughs> Merak ettim yukarıyı. Belki mağara çıkışıdır. Ya da kilitli bir yer. Aa yo. Loot var lan burada.
Kapalı bura.
Adam ölmüş. Adam ölmüş. Loot var yerde.
İşaret fişeği, mermi,
Mermi. Yani dokuz mermi. Güzel. Şu pardon.
özür.
Depolu kırmızı.
Tamam, tertemiz.
Başka da bir şey yok.
Yani bir tane işaret işi işte bak. Adam demiş al hazırlık olsun sana. Sen sağa atarsan ben sola atarım.
Yürü yürü.
Dur yakayım da şunu.
Bu öyle yürü bence ya. Bir şey görünce at. Suya atma.
Su burası komple. Oş.
Suya atınca bir şey olmuyor.
Bebek var. Bebek var. Bebek var.
Aynen, çok bebek var.
Dur. Dur. Molotof yapacağım.
Suya atacaksın molotofu, öyle mi?
Belki etki eder. Nereden biliyor?
At.
Etki etmedi.
Ses niye öyle?
Yere, çubuk yeri de yereyiz.
He.
Ve su sesi aynı zamanda.
Ürküttün beni yemin ediyorum ha.
Ya birazdan göreceğiz en ürkütücü şeyi.
Kanka bence de göreceğiz çok. Bence oyun sonuna doğru mu gidiyoruz acaba? Bu bu kadar büyük mağara mı olur ya? Kanka daha öldüremedin mi?
Yok burada dolu dolu var ya.
Öldürdüm la ben onları.
Solda da varmış yani. Solda devamı varmış. Baksana.
Kanka çok pis yankı yapıyor silahın.
Bildiğin insan.
Çok korkutuyor beni. Aha. Kral.
Ya bırak şuraya yere.
Düşür.
Bacağına vuruyorsun. Sen şu an sersemsin ya.
Gel.
Tamam ki. Kes kes kes. Şu bebekleri niye kesemiyoruz acaba?
Kanka bebek mi keseceksin? O kadar da istersen insanlıktan çıkmayalım. Tamam bebeğimsi bir şey ama bebek sonuçta.
Onlar insan mı? Zırhı giy, zırhı giy. Unutma.
Zırhım var, bir tane eksik. Bir şey olmaz.
Benim iki dört dört zırhım kaldı.
Bir şey yok gibi ya burada. Işık var.
Sağdan git.
Bebekler var.
Niye bebek anasını satayım? Ben bebeklerden sıkıldım. Bir dakika sağdan.
Ya ben de çok sıkıldım.
O kesin yaratık sesiydi bu arada. Onu satayım. Harbi yaratık.
Nazım! Kaç kaç kaç, geri gel geri gel.
Oo.
Beni biraz koruyabilir misin? Bomba atayım.
Ben de bomba atacağım. Geliyor bu arada yavaş yavaş.
Yat at at ileri at. Gel ananı.
Kaç kaç. Vur bacağına kaç. Kaç. Kaç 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 oradan.
Bana niye attın?
Kaç oradan dedim sana. Dinlemiyorsun ki.
Asıl soru şu. Sen niye bana atıyorsun?
Sana atmadım ben onu.
Lan yaratık zaten ölmüş. Ağzına salya akıyor, sen bomba atıyorsun.
Niye söktün?
Benim zırhım yok çünkü, o yüzden olabilir mi?
Tamam da beraber sökelim. Ben sana yine veririm bir tane.
Benim zırhımdan daha önemli. Benim zırhım daha şu an daha önemli.
Bir tane veririm. İki tane çıkıyor.
Bana ne?
Çıldırtma insanı.
Hadi gidelim. <laughs> Adam üzerine bomba attı.
Daha bebek. Şimdi var ya sizin bebeğinizi
Bir dakika, burada hala ayakta olan var mı?
oraya C dört attım. Orada hiçbir şey ayakta değildir artık. Bunlar ne ya?
Ben gel bunu kesek diyeceğim de. Abi gel bunu kesek.
Dur. Aman. Ameno. Himene.
<laughs> Abi çok üzücü bir olay bunlar.
Allah Allah. Yemek yiyeceğim ben. Yeter, koru beni.
Hala geliyor. Hala bak. Neymişsin biraderim ya. Zırhımı kırdın. Gel.
Yemek yedim, su içtim.
Gel buraya gel. Yanıma gel.
Nerede?
Bunu al. Bu duvarın içinde.
Alamıyorum ki.
Bu şey yanıma gel.
Heh dur tamam.
Duvarın içinde.
üç iki bastım.
Ben de bastım. Aha bug'a girdik görüyor musun? Ay ne olursun bug'a girmeyelim.
Eğilince ben çıktım.
Abi.
Ne? Eğil.
Abi.
Eğil zıpla.
Hayır.
Eğil zıpla.
<laughs> Selamünaleyküm.
Eğil la zıpla la. Bir şey yap.
Zıplayamıyorsun. Eğil, eğil. Zaten full eğiliyim şu an.
Ne yapacaksın?
Ee, ben, bana bomba at.
Yok ki. Var mı?
Bir dakika, bir dakika.
Yok. Nasıl yapıyoruz? Yapamıyoruz.
Bir dakika, bende bomba var. Ben, bende bomba var. Ben kırayım.
At kendini.
Mantıklı. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Düşünsene beni kaldırırken sen de ölüyorsun. Kaldır beni.
Kanka olduğun yerde kalkarsan çok büyük.
Bambaşka bir yerde kalktım. Bir dakika, arkama atacağım, sana doğru fırlayacağım.
Yo.
Evet, aynı yerde ama bak bambaşka yani. Arkama atıyorum, sana doğru fırlıyorum. Ben ne yapayım?
Hadi bakalım.
Bak, bug'ları deniyoruz. Kaldır beni.
Yürü Nazım yürü.
Hı.
Eğil yürü.
Şu ceset yüzünden geçemiyorsun.
Yok eğilmiyorum bak daha. Evet.
Sana dedik orada alma.
Bu arada <laughs> sana dedik oradan.
Ney? Nasıl? Bekle bakayım.
Bence bana molotof, bana molotof at. Ben respawn yapayım. O loot'umu alıp geleyim.
Bekle bekle. Işık yak. Şuradan save alabiliyor musun?
Bakın. Hayır.
Nasıl? Koyabildiğim en yakın yere koydum.
Bak şuradan yukarı çıkabiliyorum.
Çık, bir yerden inersin belki.
Şu an zıplıyorum boş. Bu arada buradan yukarısı var galiba.
Şaka gibisin Nazım ya.
Ya ne ben ne yaptım ya? Tamam molotof at bana. Son bombayı harcamayalım.
Işık yak ışık.
Yakıyorum zaten.
Gözükmüyor.
Ha bir daha yaktım. Şimdi.
Ne yiyorsan lütfen yemekten vazgeç.
Puding.
Yakmayı unuttum Nazım. <laughs>
Şimdi yakarsan üzerine ekstradan daha fazla olacak.
Kesin öleceksin kardeşim. Sakin ol.
<laughs> Öleceğim. Ya düştü.
Seni kesin öldürüyoruz bu sefer.
Bunu demezsem olmaz. Düştüm o postanlarına. Oh.
İyi iyi.
Bir şey. Daha da kötü bug'a soktun beni.
Kemiklerin de çıkar.
Oha. Bir şey değil mi? Çıkacağım galiba.
Şu ceset çıkarsa oradan çıkacağım bence de.
Aha.
Ceset yüzünden çıkamıyor. Eğil eğil eğil.
<laughs> Salan beni.
Oraya in eğil. Oraya eğil eğil. Eğilerek geç.
Eğilmiyorum şu anda, eğilmiyor.
Save alabiliyor musun?
Hadi. Seni sandığını elleyebilirim mesela. Sana hediye vereyim mi aslan parçası?
Bekle.
Ay çıktım. Vallahi çıktım. Vallahi çıktım.
Save al burada.
Ah ah tamam hadi gidelim.
Hoş geldin Sipermen.
Uzun acıdan sonra
Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Uyuyak bari burada da madem uykumuzu da alak. Yat.
mağarada uyumak. E, günaydın acaba?
Save alayım da. Aç G P S'i.
Bir su aldık biliyorsun değil mi? Bir dakika ben enerji içeyim. Su almadık.
Ben de enerji içeceğim.
Hmm, bu arada ben bir et pişireyim şurada ya. Canım az.
Yemek yiyeceğim. Meal.
Yeter. Et mi pişireceksin?
Evet.
Bende var la şey. Oğlum benim zırhım gitmiş.
Şey. Benimki de benim komple bitti. Şu an şey et ya benimkiler.
Giydim geri.
O yüzden. Hazır böyle yapalım yine anasını satayım gidelim.
İyi.
Evet, mağarada da kamp kurduk. Ne düşünüyorsun?
Bu bölümü burada salıyorum arkadaşlar. Bunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız etkileşim, katılırsanız harika olur. Hoşça kalın.